Değerli izleyenler, İran başkenti Bağdat'taki temaslarımıza devam ediyoruz. Bu kapsamda önemli bir röportaj gerçekleştireceğiz. Türkiye'nin Bağdat Büyükelçisi Sayın Fatih Yıldız'la birlikteyiz efendim. Bizi kırmayıp bu yoğun koşturmaca içerisinde röportajımızı kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah. Hoş geldiniz Bağdat'a. Sağ olun.
Teşekkürler. Efendim hızlı bir şekilde konuya girmek istiyorum. Öncelikli olarak yeşil bölge dışında görev yapmak motivasyonunuzu etkiliyor mu olumsuz yönde?
Yok, bilakis yeşil bölge dışında görev yapmak motivasyonu kuvvetlendiren bir unsur. Çünkü yeşil bölge çok steril bir ortam yaratıldığı için aslında Bağdat'ın dokusunu, insanların yani o beşeri dokuyu hissetmenize imkan sağlamıyor. Dolayısıyla yeşil bölgenin dışında olmak bence bir diplomat için büyük bir avantaj. Bizi motive ediyor aksine.
Evet. İkinci sorum Amerika ile İran arasındaki gerilime yönelik olacak. Şimdi Amerika iki ülkenin de resmi kurumlarından iki komutana yönelik bir suikast düzenledi. Bu Irak iç siyasetine nasıl etki yaratır ya da nasıl yarattı? Siz nasıl gözlemliyorsunuz? Neler söylersiniz?
Evet, tabii 2003 sonrasının halen zihinlerde ve aslında fiili olarak da sahaya baktığınızda tırnak içinde işgalci devleti diyebileceğimiz ülke Amerika. Amerika'nın bu anlamda hem hukuki hem de aslında algıya dair sorunları var Irak'ta. Bu çerçevede baktığınızda bu yaşanan olaylara tabii ki hedeftekilerin kimler neler olduğundan bağımsız olarak söylüyorum bunu. Tabii ki bir ülkenin egemen toprakları içerisinde böyle bir operasyonu başka bir ülkenin düzenlemesi kamuoyunda ülkenin egemenliğinin ihlali olarak algılanıyor. Ve şu anda da malumunuz istifasını sunmuş bir hükümet var. O hükümetin yerine yeni bir hükümetin, yani yeni hükümeti kuracak ismin belirlenme sürecinde olunan dönem. Dolayısıyla aslında çok kırılgan bir siyasi dönemden de geçiyor. Ve bu kırılgan siyasi dönemde biraz o denklemleri zorlayan aktörleri, siyasi aktörleri aslında ilave bir sıkıntı yaratan bir süreç olduğunu söylemeliyim.
Önümüzdeki dönemde işte en önemli yansıması ülkenin gündemine de gelen ülkedeki yabancı güçlerin mevcudiyeti konusu ki burada en başta Amerika akla geliyor tabii.
Evet.
Onların mevcudiyeti konusu zaten hemen ardından düzenlenen bir meclis oturumunda alınan bir kararla hükümetten böyle bir talepte bulundu ama bir tavsiye niteliğinde bir karardı. Önümüzdeki dönemde bunun nasıl, bu alınan kararın siyasette nasıl bir sonuç doğuracağını göreceğiz ama hükümetin şu anda istifa etmiş bir hükümet olduğu, istifasını sunmuş bir hükümet olduğunu düşündüğümüzde bunun sanki bundan sonra gelecek hükümetlere daha büyük bir yük doğuracağı gibi bir izlenim var.
Parlamentonun kararına ilişkin şunu ek olarak sormak istiyorum. Tabii yabancı güçler diyor. Yabancı güçler içerisinde bazı çevreler Türkiye'ye de dahil edildiğini söylüyor ama sadece Amerika özelinde değerlendirirsek kararı nasıl yorumlarsınız?
Amerika özelinde yorumlarsak neticede Amerika'nın buradaki varlığı daha ziyade Amerikalılar 2011'de buradan Obama'nın aldığı kararla çıktıktan sonra dönüşleri 2014. 2014'te Irak hükümetinin daveti çerçevesinde döndüler aslında. Irak hükümetinin daveti de sadece Amerika'ya değildi, uluslararası topluma yönelik bir davetti bu. Bir yardım çağrısıydı aslında. 2014'teki DAEŞ belasından sonra. Dolayısıyla 2014'teki bu mevcudiyet baktığınızda DAEŞ'le mücadele, yani terörle mücadeleye yönelik bir destek için burada. Başta Amerika olmak üzere işte yabancı unsurlar. DAEŞ'le mücadele uluslararası koalisyonu var. O koalisyonun en büyük katkı vereni Amerika Birleşik Devletleri zaten. O çerçevede baktığınızda halen ülkede DAEŞ tehdidi devam ediyor mu? Evet var. Yani Bağdat'ın içerisinde belki değil ama ülkenin farklı yerlerinde halen DAEŞ mevcudiyetinin olduğunu, işte rakamlar sayı olarak söylenen 20 bin lira kadar var diye söyleniyor. Dolayısıyla hala terör tehditinde olan bir ülke. Tabii ki en iyi bu ülkenin kendi yetkilileri buna karar verecektir ama önümüzdeki dönemde sanki böyle bir desteğe ihtiyacı olacak gibi Irak'ın. Dolayısıyla hem DAEŞ'le mücadele boyutunda hem de uzun vadeli olarak aynı zamanda bunlar birer eğitim ve Yeteneklerin geliştirilmesine yönelik süreçler. Yani Irak'ın terörle mücadele yeteneklerinin güçlendirilmesine yönelik eğitim süreçleri, işte malzemelerin verilmesi gibi süreçler de aslında bunun içerisine dahil edilmiş durumda. Irak önümüzdeki dönemde buna bizce ihtiyacı olacak. Hem DAEŞ Uluslararası Koalisyonu bağlamında hem de aslında geçmişi çok daha kısa olan NATO Irak misyonu çerçevesinde.
Bu terörle mücadeleyi İran, Türkiye, Suriye, Irak ve bölge ülkeleri birlikte yürütse daha iyi olmaz mı bölge açısından?
Yani şu anda tabii şeye baktığınızda bölgedeki aktörlerin birbirleri arasındaki ilişkilere de baktığınızda o söylemiş olduğunuz o ideal ortamı sağlayabilecek bir siyasi ortam maalesef hala yok. Yoksa en ideali bölge dışı, bu bölgenin bölgeye ait olmayan tüm aktörlerin olmadığı ve bölge ülkelerinin kendi sorunlarını kendilerinin giderdikleri, kendi aralarındaki işbirliği süreçleriyle giderdikleri mekanizmaların oluşturulmasıdır. Ama şu anda maalesef Orta Doğu'da <clears throat> bunu hani neticede ikiden fazla ülkeden bahsediyoruz. İkiden fazla ülkeyi aynı paydada birleştirecek süreçleri bile yapabilmek hala Orta Doğu'da zor. Ama Türkiye işte zorları <laughs> başaran, onlar için mücadele veren bir ülke.
Başka?
İnşallah önümüzdeki dönemde bunlar için Türkiye çaba sarf etmeye devam edecek.
Irak'ta mezhepsel eğilimler önceki dönemlere göre ne durumda?
Mezhepsel eğilim,
Ve nasıl bir mesaj verirsiniz mezhepçilere?
evet, yani sokağa çıktığınızda, insanlarla bir araya geldiğinizde aslında insanların gündemindeki en alt sıralarda gelen bir unsur olduğunu söylemekte yarar var mezhep konusu. Bu işte belli bir etnik grubun içerisinde, Araplarda da, Türkmen kardeşlerimizde de böyle. Dolayısıyla mezhep konusu aslında böyle bir hani söylem boyutunda da söylemiyorum bunu ama mezhep konusu bu coğrafyada farklı planları olanlar tarafından bizce gündeme getirilen konuların başında geliyor. Yoksa şu anda sokağa çıkıp da insanları, gösteri yapan insanlara sorduğunuzda en büyük kaygınız ne? Veyahut da sizi bir araya getirip de isteklerinizi, arzularınızı yerine getirmenizi sağlayacak unsur ne dediğinizde ne mezhep ne din diyeceklerdir. Onlar için önemli olan şu anda daha iyi şartlarda yaşamak, daha fazla istihdam, İşte yolsuzluğun giderilmiş olması, iş imkanları, aş imkanı, bunlar insanlar çok daha iyi bir yaşam şartı beklentisi içerisindeler ve bu mezhepler üstü bir beklenti. Yani sadece Şiiler beklemiyor, sadece Sünniler beklemiyor, Kürt, Arap, Türkmen ayırt edilmeden hepsi bekliyor bunu. Dolayısıyla bunların hepsinin üzerinde bir ortam var aslında Irak'ta.
Sayın Çavuşoğlu da geçen haftalarda Irak'ı ziyaret etti, destek ziyareti, yalnız değilsiniz mesajı vermek üzere geldiğini zaten kendisi de açıkladı. Çalışma grupları da vardı daha önceden kurulan. Bu çalışma gruplarının geldiği nokta hangi aşamada çalışmalar ve PKK'ya karşı ortak mücadele ilişkin neler söylersiniz son durumu?
Evet. Evet, Sayın Bakanımız geçtiğimiz haftaki ziyaretin en önemli mesajı, teması Irak'la dayanışma içerisinde olduğumuzdu. Bu da en önemli husus aslında bu son gelişmeye dair. Yani Irak'ın İran ve ABD arasındaki bu gerilime, gerilimin de ötesine getiren artık çatışmaya sahne olan ülke olması. Bu en arzu edilmeyen bir durum. Biz Irak'ın bu anlamda yalnız olmadığını, dayanışma içerisinde olduğumuzu Irak'a bu mesajların verilmesi konusunda onu vurguladık. Tabii ki ikili gündem hala çok önemli. İkili konulardaki gündemimiz. Ama şunu da takdir etmek lazım. Şu anda dediğim gibi istifasını sunmuş bir hükümet ve onlar açısından aslında ülkenin geleceğini birebir ilgilendirmeyen ve üzerlerine dayatılmış ayrı bir gündem var. O da bu iki aktörün birbirleriyle Irak'taki çatışması. Bunların imkan verdiği ölçüde ikili konularla iştigal edebiliyorsunuz tabii. Şu anda tabii onlar da tamamen bir durmadan bahsetmesek bile süreçlerin daha yavaşladığını söylemeliyim. Bizim tabii ki kendi mekanizmalarımız, yöntemlerimizle zaten sınırlarımız ötesinden gelen terör tehdidine karşı mücadelemiz devam ediyor. Ama bizim için esas olan, asıl olan burada yani teröristlerin barındığı ülkelerdeki paydaşlarla bunu yürütmek. Amaç da buna yönelik terörle mücadele işbirliği. Dediğiniz gibi geçtiğimiz Temmuz ayında üçlü toplantımız yapıldı. Dışişleri, Savunma ve İstihbarat Başkanlarının katıldığı her iki taraftan. Artık bundan sonraki süreçte onun çalıştırılmasını aşamasına geldik. Onun mütakip adımlarını bekliyoruz atmak için. Tabii ki daha ziyade Irak tarafının sahasında top öyle gözüküyor.
Evet. Ovaköy sınır kapısında ilerleme var mı?
Ovaköy sınır kapısı çok net bir şekilde Irak'taki tüm taraflara ilettiğimiz bir mesaj. Şu an itibariyle dediğim gibi yani bu gündemi, az evvel konuştuğumuz gündemi göz önünde bulundurursanız çok fazla bir ilerleme söyleyemem size ama kararlılığımızda hiçbir değişiklik yok.
Bağdat Çin'le yeni bir anlaşma yaptı. İran imarı konusunda birçok alanı geniş kapsıyor. Türkiye'de İran imarı noktasında projeleri vardı. Sayın Çavuşoğlu da kaynak aktarıldığını açıklamıştı. Çin'le Türkiye'nin Irak'ta ortak hareket etmesi, şirketlerin birlikte çalışması, böyle bir proje gündemde mi? Ve Bağdat'la Pekin arasındaki anlaşmayı nasıl yorumlarsınız?
Evet. Yani şöyle söyleyeyim, bu böyle bir coğrafyada tabii, bu kadar önemli bir coğrafyada, önemli bir transit coğrafyasında tabii ki farklı ülkelerin Irak'a ilişkin vizyonlarının örtüşmesi mümkün. Çünkü aynı vizyon hemen herkeste buranın aslında sadece yerin altıyla değil, yerin üstüyle de son derece stratejik bir ülke. Önemli bir bağlantı yolu Türkiye ile birleşen. Öyle baktığınızda evet bu vizyonlar birbirleri örtüşüyor olabilir ama şu anda bizim ve bildiğim kadarıyla Çin'in de çabası zaten. Bunlar tamamen ikili düzlemde yapılan çalışmalar. Önemli olan tabii hem enerji hem de işte kaynak tasarrufu ve örtüşmesini engellemek adına aslında bu tür böyle projelerin birbirlerinin en azından tamamlayıcı nitelikte olması, birbirleriyle rekabet veyahut da hatta birbirlerinin aksine de olabilecek süreçleri engellemek. Bunun için de en önemli şey tabii bunların konusu olan ülke Irak olduğu için Irak'a düşüyor görev. Farklı aktörlerle olan işbirliği süreçlerini. Dediğim gibi şu anda daha böyle her şeyin daha ağırdan alındığı bir süreçte olduğumuz için bunları inanın hani çok etraflıca değerlendirebileceklerine inanmıyorum şu anda. Önümüzdeki dönem bu söylediğiniz önemli hususlardan biri olacaktır.
Evet. Son olarak toplam değerlendirme yaparsanız neler anlatırsınız Bağdat ve Irak'a dair ikili ilişkiler ve bölgesel?
Evet, yani Türkiye açısından son derece önemli bir komşu burası. Yani sadece bunu terörle mücadele boyutu, güvenlik odaklı bir zihniyette söylemiyorum kesinlikle. Siyaseten, ekonomik, kültürel, enerji hemen her boyutuyla Türkiye'deki dinamikleri etkileyen bir ülke. Dolayısıyla Bizim hep o vurguladığımız bu iki ülkenin kaderinin bir olduğunu tekrar vurgulamak lazım. O yüzden Türkiye'nin bütün Irak'ın istikrarı için, refahı için yaptığı çabalar aslında kendi istikrarı ve refahından ayrı tutmadığı çabalardır. Dolayısıyla samimi çabalar, Türkiye'nin çabaları. Biz de o samimi çabaların işte sahadaki temsilci olarak elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz.
Efendim röportajımızı kabul ettiğiniz için tekrar tekrar çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah. Sağ olun.
Değerli izleyenler, Türkiye'nin Bağdat Büyükelçisi Sayın Fatih Yıldız'la özel söyleşimizi tamamladık. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz efendim.